Yani bazen öyle hikayeler dinliyorsun ki evet anlatırken hani anlattığın hikaye evet o hani insanlar bunu yaşamış bu bir kadın bunu yaşamış bir kadın çocuğuyla mücadele etmiş bunları dinliyorsun. Anlatırken de bu arada şöyle anlatıyor. Bir mesela bir gün bir kadın geldi. Saçları böyle beline kadar ve çok güzel saçları var. Bana böyle yaptı dedi ki bu benim hikayem. Anlamadım dedim. Ben bunların aynısını yaşadım ve benim benim e, eski kocam saçlarımı kazı, şey e, saçlarımı o kadar çok çekiyordu ki kazıdım saçlarımı çekemesin diye ve sonra dedi böyle artık ölümden döndüm bir gün ve boşanmaya karar verdim ölümü göze alarak boşanmaya karar verdim boşandıktan sonra da saçlarımı uzattım şimdi dilediğim gibi savuruyorum dedi o kadar güzel bir hikayeydi ki benim için o evet. hani çok acı dolu ama bakış açısı çok farklıydı yani oynaması bile bu kadar evet, zor ve çok zahmetliyken zor, hani çok şey... yaşaması nedir? Bir hep beraber düşünmemiz evet, yani lazım. Evet hani bunu şu anda gülerek anlatıyor. Hani Aa. unut dolu bir şeyle anlatıyor ve o yaşadığı hikayeyi de anlatırken çok nötr bir yerden anlatıyor. Hani başkasının hikayesiymiş evet. gibi değil mi? Hiç o o yaşamamış. Hiçbir olmamış. Yani o kadar uzakta kalmış ki o artık çünkü şu anda şu anı yaşıyor. Geçmişi değil. Bu yaşadığı şeyler çok geçmişte kalmış çünkü. Hı. Hala şu an en azından anlatabiliyor olması, bundan yüksek sesle bahsedebiliyor olması bile çok büyük bir nimet. Evet. Onun için de dünya için, hepimiz için de. Çünkü e, bu kadar şiddet insanı eninde sonunda katatonik bir hale getirebilir. Evet, Ama e, kadınlar neyse ediyor. ki çok güçlü bir şekilde bunun içinden sıyrılmayı başarıyorlar. Ama hem eğitimle hem... E, Psikolojik tedaviyle topluca, memleketçe bu işlerin üstüne bir düşünmemiz ya ben lazım. Ben artık bazen kadınların bu kadar güçlü olmasını istemiyorum. Yo, yo, yani, hani. Yok yok tabii. Zaten öyle mecburiyetleri yok. Tabii ki. E, çünkü bu kadar çok böyle hikaye var ki. Niye böyle e, bir görevleri bu... olsun <laughs> evet. değil mi? Ve bu hala devam ediyor. Hmm. Ve işte özür dileyim çok pişmanım deyip işin içinden sıyrılınıyor. Evet. Evet, Gerçekten bu... çok acı bir hikaye ve bu o zaman da diyordum bu hani bizim ülkemizin problemi değil bu dünyanın problemi ve evet kadın hep güçlü olmak zorunda kadın hep bunu işte bir şekilde mücadele edip bunu... E, Bununla baş etmek Bunu mümkün müydü? Evet ve bu evet. o ödeviymiş. Bir de hani, gibi. geçmişte de var hani ben hatırlıyorum komşumuzun hikayesi. Bilmiyorum daldan dala atlıyorum galiba ama. Atla lütfen. Hani zorunda. o kadar çok fazla hikaye var ki. Hatırlıyorum. E, e, eşi çok fazla alkol aldığı için boşanmak istiyordu ve babası bu eve sadece ölün girebilir. Gerekirse kocan seni öldürsün. Ha, bana, bu eve sadece ölün dönebilir. Ha, baba evine yani dönme diyor babası. Bir, evet. Baba evine dönemezsin. Cenazen girer ama sen boşanmış bir şekilde bu eve dönemez. Ama kadın acı çekiyor. Kadın orada çalışıyor, çalıştığı parayı alıyor, kumarda yiyor. Kumardan sonra dönüp parayı kaybettiği için karısını dövüyor. Neden paran yok diye. E bunları görüyorsun ve bu kadın boşanıyor. Baba evine geliyor ve dua yemeye devam ediyor. İnşallah ölürsün bir gün. İnşallah ölürsün bir gün. Ve bununla mücadele etmek zorunda kalıyor. Kadınların eş, e, evet. kadınların eşlerinden ayrıldıktan sonra babalarının evine dönme zorunluluğu olmamalı. Bir bunu çözmemiz lazım. Evet, bu, bu böyle sanki ya da çok kötü bir şeymiş gibi. Hani boşanmak Hı. çok kötü bir şeymiş. Evet, hani, kocaya, babaya hani, bağlı ben... olmadan e, bir çözüm geliştirmek zorundayız. Hukuk da e, destek vermeli. E, Erkek çocuklarını büyüte, büyütürken de çok daha dikkatli e, olmamız lazım. Evet. Kızlarımıza da aynı şekilde hayır demeyi çok küçük yaşta öğretmemiz lazım. Başını dik tutmayı öğretmemiz evet. lazım. Birçok şeyde belki de çok eksik kalıyoruz büyütürken. Şüphesiz yani. şüphesiz eksik kalmasak niye böyle olsun? Bu bir toplu bir sorumluluk yani. Evet. Evet. Ve üstelik e, sınıfsal konuma, nerede yaşadığına, köye, kente falan bağlı değil. Kadınların Kadınlar her yerde benzer ve biçimde her konumda aynı eziyeti görüyorlar. Evet, bazen yani okumuş okumamış ki. meselesi falan da değil yani bunu da çok sık konuşuyoruz. Bu çok ağ çok ağır bir travması toplumun her birimizin, hepimizin şeyinde, ailelerinde bu hikaye neredeyse istisnasız herkesin şeyinde var. Çok haklısın gösterdiğin tepkide.